Evrenin sınırları var mı? Her adımda beynimiz sil baştan formatlanıyor. Sonrasında yine en can alıcı soruya dönüyoruz. Eğer evrenin sınırları varsa o sınırların ötesinde ne var? Eğer evrenin sınırları var diyorsanız hemen ardından başka sorular da gelecektir. En can alıcı soru ise o sınırların arkasında ne var olmalı? Antik çağ düşünürlerinden Pisagorcu akımın temsilcisi ve matematikçi Artus, evrenin sınırsız olması gerektiğini ileri sürer. Ona göre eğer bir sınır varsa başka sınırlar da olmalıdır. Bugün biz de aynı sorularla evrene bakıyoruz. Ancak o zamandan günümüze evren algımızda çok şey değişti. Biliyorsunuz bin dört yüz elli üç yılına kadar dünya evrenin merkeziydi. Kopernik, güneş merkezli bir evren modeli ile bu algıyı değiştirdi. Ama sonrasında evren yine sınırsız ve sonsuz kaldı. Galaksiler de henüz keşfedilmemişlerdi. bin dokuz yüzlerin başına gelindiğinde ise tek bir galaksiden haberdardık. Samanyolu bizim içinde konumlandığımız yıldızlar kümesi. Ama evren hala sınırsız ve sonsuzdu. Ama çok geçmeden evren algımız büyük astronom Hubble'ın keşifleri ile kökünden değişecekti. Hubble, bin dokuz yüz yirmili yıllarda yaptığı keşiflerle Samanyolu galaksisinin dışında milyarlarca daha galaksi olduğunu keşfetmekle kalmadı. Bu galaksilerin en büyük hızlarla birbirinden uzaklaşıyor olduklarını da kanıtladı. Bu keşiflerin ardından büyük patlama teorisi geldi ve bilim insanları bu teoride uzlaştılar. Niye mi? Çünkü evrenin sonsuz olması zamanda da sonsuz olmasını gerektirir. Oysa teoriye göre evrenin bir başlangıcı bulunmaktadır. Büyük patlama modeline göre evren bir balon gibi şişmektedir. Buna en büyük kanıt galaksilerin birbirinden uçarak uzaklaşıyor olması. Eğer filmi geriye sarıp zamanda da geriye gidersek balonun ilk şişmeye başladığı an, yani büyük patlama anına gelmiş oluruz. İşte bu an evrenin başlangıcı oluyor. O zaman evrenin bir başlangıcı varsa bir sonu da olmalıdır tartışmaları sürerken şaşırtıcı ve sarsıcı bir kanıt iki bin on beş yılında geldi. Kütle çekim dalgaları. Aslında kütle çekim dalgalarını Einstein yüz yıl öncesinde tanımlamıştı. Olmalı ama kanıtlayamıyoruz dediği bu dalgaların varlığı evrenin sonlu olabileceğinin bir kanıtı olacaktı. Nitekim aranılan kanıt yüz yıl sonra gelmişti ama Einstein onu göremedi. Daha önceki bir yazımızda da belirttiğimiz gibi iki bin on beş yılının Eylül ayında LIGO tarafından geliştirilen çok hassas bir teleskop ile uzayda kütle dalgaları saptanmış. Ve bu keşifler iki bin on yedi yılında Rainer Weiss, Kip Thorne ve Barry C. Barish'e Nobel ödülü kazandırmıştı. Bu kanıtlarla bilim insanları evrenin sonlu olduğu fikrinde de uzlaştılar. Rehberimiz ışık. Artık bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evrenin bir başlangıcı ve bir sonu varsa sınırları da olmalıdır. Ama nasıl?
Evrenin sınırlarını ararken bize yol gösterecek tek şey ise ışık. En akılcı yol bu. Başka seçenek de zaten yok gibi. Evren sonlu ise ve sınırları da varsa aynalarla kaplı bir oda örneğinde olduğu gibi ışık duvarlara çarpar, yansır ve geri planda çok sayıda görüntü oluşturur. Bu kendimizi aynada görmek gibidir. Her görüntü bizi zamanda geriye doğru götürecektir. O zaman bu tür sınırları olan bir evrende galaksimizin ve dünyamızın görüntüleriyle karşılaşmamız gerekmez miydi? Şöyle bir açıklaması olabilir deniyor. Eğer sınırlar çok uzakta ise bu görüntüler kozmik toz ve bulutsular tarafından engellenmiştir ve bu nedenle görüntülenmesi zor olabilir. Ve bu kanıtlanırsa sonlu ve sınırlı evren fikri de kanıtlanmış olacaktır. Başka bir görüşe göre ise evren sonludur ama sınırları olmayabilir. Nasıl mı? Einstein'a göre evren bükülebilir türde esnek bir uzay zaman dokusuna sahip. Bir simit şeklinde ama içi boş sarmal bir boru düşünün. Evren bükülmüş bir boru şekline sahip olabilir. Ve ışık bükülü evren içinde hiçbir yere çarpmadan durmaksızın seyahat edebilir ama geride bir ipucu bırakmayabilir. Bu örneğimizde evren sonludur. Sınırları da vardır. Ama ışık sınırların varlığını bize gösteremez. Işığın bir ipucu bırakmaması da bir başka ipucu olamaz mı? Kara akım teorisi. Şimdi bir başka teoriye göz atalım. Bu teori, kozmik mikrodalga arka plan ışımasının bazı bulgularına dikkat çeken bir teori. Kozmik mikrodalga arka plan ışıma haritasında bazı galaksilerin evrenin bir tarafına doğru kayma eğilimi içinde oldukları görünmektedir. Sanki onları o tarafa çeken bir güç var. Bu nedeni bilinmeyen çekim gücüne kara akım deniyor. Teorinin adı da bu nedenle kara akım teorisi. Galaksilerin bir tarafa doğru çekiliyor olması bir dış kütlesel çekimin varlığını akla getiriyor. Hemen ardından bir başka evrenle komşu olabilir miyiz düşüncesi canlanıyor zihinlerde. Yani bizim evrenimizin yakınında bir başka evren var olabilir. Ve bu komşu evren kendine yakın galaksileri çekiyor olabilir mi? Nitekim W M A P ile iki bin on yedide elde edilen bulgularda da o alanda soğuk bir bölge oluştuğu yönünde ipuçları veriyor. Yani evrenimiz bir çoklu evren yapısı içinden çıkmış olabilir. Çoklu evren modeli su kabarcıklarına benzer kozmik kabarcıklardan oluşuyor. Büyük patlamada olduğu gibi rastgele bir süreç bu kabarcıklar içinden bir kabarcığı şişirir, kabarcık şişer, sonrasında genişler ve patlayıp kendi üzerine çöker. Süreç bizim evrenimizde olduğu gibidir. Ancak bu kez evrenimiz bir çoklu evrenler havuzunda bulunuyor. Artık biliyoruz. Evrenimiz sonlu ama sınırları ve şekli tartışmaya açık. Şimdilik. Bugünkü öngörülerimize göre görünür evren doksan milyar ışık yılı genişlikte, içinde iki yüz milyar dolayında galaksi barındırıyor. Her galakside yüz milyarlarca yıldız var. Evrendeki toplam yıldız sayısı ise sayılamayacak kadar çok. Trilyonlar mertebesinde. Oysa bir yüz yıl öncesine kadar güneş sistemi içindeydik. Sonra bir galaksiler havuzunda olduğumuzu öğrendik. Şimdi ise çoklu evrenlerden söz ediyoruz.
Şaşırtıcı kanıtlar olsa da gizemli şeyler çok daha fazla. Her adımda beynimiz sil baştan formatlanıyor. Sonrasında yine en can alıcı soruya dönüyoruz. Eğer evrenin sınırları varsa o sınırların ötesinde ne var?